Mübarek Ramazan ayında orucun kazandırdıklarına değinen Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, İnsanlığa gönderilen son ve kemale ermiş bir hayat nizamı olarak İslam, insani kaideleri yüksek titizlikle içerisinde barındıran bir dindir. Din güzel ahlaktır, dedi. İslam dininin yüksek ahlaki idealleri ve vasıfları olan bir Müslüman toplum inşa etmeyi hedeflediğini söyleyen Çalışkan, İbadetimiz ve inancımız bizi ahlaki hasletleri sağlam ve düzgün bir insan haline getirmelidir.
Ve değerli kardeşlerim, yine Milli Gazete Okulu bilir ki bir dönem bir dönem okulların önünde İmam Hatipli kızlar jop alırken belli bir dönem başka grup adı altındaki sadece düzene kafa tuttuğu için bir başka gelen grubunun joplanmasına rıza göstermez.
Bu hedef, dinin asıl amacını ifade etmesi açısından da önemlidir. Ahlak bireysel alanda olduğu kadar toplumsal alanda da karşılık bulmalıdır.
Bilir ki her zaman hakkın, hakikatin yanında olmak gerekir.
İman edip salih amel işleyen kulların müjdelendiği birçok ayette bu hususa dikkat çekilmektedir ifadelerini kullandı.
Joplananların değişmesi ya da sistemin değişmesiyle
İbadet ile iman arasındaki çizgiye değinen Çalışkan, İman Allah'a ve peygamberlere aracılığıyla getirilen ilkelere gönül rızasıyla teslim olmaktır.
bir şey olmayacağını bilir.
İbadet ise bu ilkeler içerisinde yapılması gereken bedeni ve mali davranışları içerir.
Yine Milli Gazete Okulu bilir ki bir dönem sekiz yıl kesintisiz eğitime günlerce, aylarca diretildiği bir dönemde birileri tarafından on iki yıl eğitim getirilmesinin hiç dine, vicdana, akla, insana
Kul bu davranışları hayatın vazgeçilmezi haline getirip uygulamalıdır. Burada üzerinde durulması gereken asıl önemli konu ise salih ameldir, diyerek İslam'ın asıl hedefinin güzel ahlak olduğunu söyledi.